Yaz aylarında deniz tutkunlarına ev sahipliği yapacak olan plajlar hazırlanıyor. ALGE tarafından işletilen Sahil Antalya Yaşam ve Alışveriş Merkezi'nde iki bin yirmi iki yılı yaz sezonu için hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. İşletme sahiplerinin ise yaz sezonundan beklentisi oldukça yüksek.
Bu yılki sezonu çok iyi bekliyoruz. Bu yazki sezonumuz güzel geçeceğini düşünüyoruz. İngiliz turistlerin ilgisi yoğun ve biz de hazırlıklarımıza tamamen hazırız.
Biz de bayrama kadar bütün hazırlıklarımızı tamamlayıp inşallah bayramda tam teşekkül hizmete geçeceğiz.
Plaj işletmecisi Aydın Emek yaz döneminde turistlerin Konyaaltı'na mutlaka geldiğini belirtti.
Turistlerin mutlaka Antalya'ya gelen, e, yani her şey dahil olmayan turistlerin uğradığı bir nokta burası. Mutlaka bize de faydalar oluyor. Yani İngiltere ile ilgili sağlık turizmi çok gelişti. Bunun da bize de tekleme olsa faydaları var. Çünkü en azından İngiliz turist görüyoruz.
Turizmciler pandeminin etkilerinin azalmasıyla birlikte yaz sezonunun daha aktif geçeceğini söyledi.
İnşallah iyi geçecek. Pandeminin bitmesi, yani en azından o bizim kafamızdaki daha rahat hareket edebilmesi, insanların daha rahat sokağa çıkabilmesi. İnsanlar sıkıldı iki senedir pandemiden dolayı. Ya beklentiler turizmcilerin hep umutludur. İnşallah herkesin umudunu, karşılığını bulur herkes.
Emek, geçtiğimiz yıllardaki uzun soluklu yazların bu yılda hedeflendiğini belirtti.
Geçen sene Kasım'da bile Şenzok müşterimiz vardı ki otellerimizin çoğu o sezonda bile kapanmadı, dolu geçti. İnşallah bu sene de aynı şartlarda devam eder. Beklentimiz o yönde.